Bir dönem İstanbul'un en ünlü mekanlarındandı. Alanında dünya çapındaydı. Kahkahaya, gözyaşına, gizeme, heyecana ev sahipliği yaptı. Fakat kendi sonu bunların hepsinden çok daha fazlasıydı. Mydonose Showland'in hikayesi sizlerle. Mydonose Showland, devasa bir çadır. İsmi Mydonose şeklinde okusak da bildiğimiz maydanozla hiçbir alakası yok aslında. Avustralya'da yaptırılıp Yeşilköy'de Atatürk Havalimanı'nın yakınında yer alan İstanbul Dünya Ticaret Merkezi'nin olduğu bölgeye kuruluyor. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda açılışı yapılıyor. Biliyorsunuz böyle açılışlara reklam olması için popüler isimler getirilir. Bu kapsamda David Copperfield Journey of a Lifetime adlı gösterisini sergilemek için buraya geliyor. David Copperfield'a ev sahipliği yapan bu dev çadır on altı dönümlük açık alanda bulunuyor. sekiz bin metrekare kapalı alana sahip, yüz otuz metre uzunluğu ve altmış beş metre genişliği var. Yüksekliği ise otuz yedi metre. İçinde beş bin beş yüz kişilik bir gösteri salonu var. Türkiye'nin sahne sanatları tarihinde buranın önemli bir yeri olduğunu söylemek yanlış olmaz. Çünkü bu sahnede yerli yabancı pek çok gösteri sergileniyor. Hatta sadece burayı ziyaret edenler değil, televizyon başındaki izleyiciler de bir dönem ekranları başında Mydonose Showland'e konuk oluyor. Nasıl derseniz dönemin ünlü televizyon yapımlarından Popstar'ın bazı sezonları burada çekiliyor. Mydonose Showland'in izleyiciler tarafından görüldüğü anlar nedenle hoş anlar olsa da işletme süreci, idari süreci tam tersi. Burada hoş olmayan süreçler, karışık olaylar var. Basında yer alan bilgiye göre Mydonose Showland'in arazisi İstanbul Dünya Ticaret Merkezi Anonim Şirketi'ne ait ve bu şirket C N R Holding'e yıllık yüz bin dolara bu araziyi kiralıyor. C N R Holding burayı yedi yüz seksen bin dolara Reysaş'a kiralıyor. Henüz o dönem çadır arazide yok. Reysaş çadırı yapacak ve işletecek. Bu çadırda sirk, müzikal, konser, tiyatro gibi etkinlikler olacak. Reysaş planlandığı gibi çadırı yapıyor yapmasına ama o dönem haberlere yansıyan bilgilere göre C N R Holding Reysaş'tan kiraları tahsil edemiyor ve iki milyon dolara aşan alacağı üzerine mahkeme süreci başlatıyor. Burada şöyle ilginç bir durum var. Reysaş bu çadırı bir süre sonra satıyor. Hem iş adamı hem de eski Beşiktaşlı futbolcu olan Mustafa Özbey'e sattığı bilgisi bazı kaynaklarda karşımıza çıkan bilgi. Bazı kaynaklarda ise Turkcell'in bir şirketine sattığı, o şirketin Mustafa Özbey'e sattığı bilgisi var. Şimdi bu kadar fazla ismi, kiralama işlemini, satış işlemini duyunca kafanız karışmış olabilir. Kısaca şöyle özetleyeyim. İstanbul Dünya Ticaret Merkezi burayı C N R'a kiraladı, araziyi. C N R Reysaş'a kiraladı çadır yapıp işletmesi için. Reysaş çadırı yaptı.
Ama çadır sonradan Turkcell'in bir şirketine satıldı. Sonra da o şirket burayı Mustafa Özbey'e sattı. Mustafa Özbey'in çadırın sahibi olmasından sonraki yaşanan olaylarla ilgili yasal sürece dair basında şöyle bir ifade geçiyor. C N R'a kira ödememesi gerektiğine hükmettiği diyor. Çünkü Mustafa Özbey arazinin sahibi değil. Sadece çadırın sahibi ve çadırı da başkasından satın aldı. Ayrıca çadırın taşınabilir olduğunu düşünüyor. Buradaki bu ilişkiler yumağı neticesinde uyuşmazlıklar baş gösteriyor. Peki sonrasında neler oluyor? Neler olduğunu göreceğiz ama önce iki bin yedi yılında Cumhurbaşkanı olan Abdullah Gül'ün kızının düğününe bir gidelim. Bu düğün Mydonose Showland'in hikayesinde önemli bir yere sahip. Çünkü düğün burada yapılıyor. O dönem Hürriyet gazetesinde düğünün bu mekanda yapılmasına dair haber çıkıyor ve bu haber manşetten çıkıyor. Neden derseniz çünkü çarpıcı iddialar var mekanla ilgili. Manşete çıkabilecek cinsten. Nedir peki bu çarpıcı iddia? Düğüne katılan üç bine yakın davetlinin aslında hayatlarını tehlikeye attığı yönünde bir iddia var. Mekanın ruhsatsız ve iskansız olduğu, mühürlendiği, belediye ile o dönemki işletmeci Mustafa Özbey'in mahkemelik olduğu belirtilmiş Hürriyet'te. İşletmeci olarak belirttiği Mustafa Özbey az önce konuştuğumuz gibi buranın sahibi. Gazetede dikkatleri çekebilecek şöyle bir bilgi de var. Çadırın mimarı olan Hakan Kıran'ın şöyle bir ifadesine yer verilmiş. Biz o çadırı üç dört yıllık bir proje olarak yapmıştık. Artık taşıyıcı sistemlerin hiçbir garantisi kalmadı. Çökmesi halinde sorumluluk bizde olmaz. Ayrıca İstanbul Dünya Ticaret Merkezi Anonim Şirketi'nin eski genel müdürü Alparslan Ertekin'in de yine bu yazı içerisinde sözlerine yer verilmiş. Bu sözler de bu söylemi destekliyor. Haberde gördüğümüz diğer önemli bilgilerde Bakırköy Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin harekete geçtiği, ruhsatsız ve iskansız olduğu gerekçesiyle buranın mühürlendiği, mahkemenin de yıkılması yönünde karar verdiği bilgisi. Ancak sonrasında Mustafa Özbey üst mahkemeye gidiyor ve yürütmeyi durdurma kararı alınıyor. Sade Özdemir'in yapmış olduğu haberde Mustafa Özbey'in söylemlerine de yer verilmiş. Çadır yıkıldığı takdirde o dönem on iki milyon sekiz yüz bin dolar zarara uğrayacağını tespit ettirmiş ve az önce bahsettiğim gibi idare mahkemesinden yürütmeyi durdurma kararını da bundan sonra çıkarıyor. Bu arada çadırın bulunduğu araziyi satın almak için de bir taraftan arazinin yasal mirasçılarını aramaya başlamış. Mustafa Özbey buranın tehlike arz etmediğini, kalıcı bir tesis olduğunu, gerekli kontrollerinde yapıldığını belirtmiş. Buna karşın o dönem şöyle bir iddia da var. Mühürleme sonrasında Yıldız Teknik Üniversitesi'nden bu çadırın taşıyıcı sisteminin zayıflığına ve çökme ihtimali olduğuna dair rapor alındığı basında geçiyor. Az önce bahsettiğim bir isim vardı. Alparslan Ertekin, eski İstanbul Dünya Ticaret Merkezi Anonim Şirketi Genel Müdürü. Çadırın güvenli olmadığına dair İTÜ'nün de incelemesi olduğunu belirtmiş kendisi o dönem. iki bin yedi yılının Ekim ayında Yeni Şafak'ta Ergün Çolakoğlu'nun haberinde Mustafa Özbey'in bu konuyla ilgili karşı iddialarına yer verilmiş. Mustafa Özbey, Hürriyet'te o dönem manşete çıkan iddiaların saldırı amaçlı olduğunu belirtmiş. İspat edemezlerse bu ülkeyi terk edecekler demiş. Peki neden durduk yere bu yapıyla alakalı böyle bir iddia ortaya atılmış olsun? Mustafa Özbey bu haber buraya alışveriş merkezi yapmak isteyenlerin bir oyunu demiş. Bazı kişiler hakkında davalar açtığını söylemiş ve demiş ki buranın çürük olduğunu ispat etsinler, ben kendim yıkarım. İstedikleri mimarı mühendisi getirsinler. Genel koordinatör olan Erhan Gülnar da o dönem bu konu hakkında konuşmuş. İTÜ'den bir öğretim görevlisinden alınan tavsiye yazısına rapor muamelesi yapıldığını söylemiş. Dolayısıyla diyor ki bu resmi olan, bağlayıcılığı olan bir rapor değil, sadece bir hocanın kişisel değerlendirmesi. Bununla birlikte Hürriyet'teki haberde hatırlarsanız İTÜ'nün yanı sıra Yıldız Teknik Üniversitesi'nden de rapor alındığı bilgisi vardı. Yapının çürük oluşuna dair. Fakat Erhan Gülnar'ın bu açıklamasında Yıldız Teknik Üniversitesi raporuna ilişkin bir detay yok. İTÜ'deki raporla ilgili olarak Referans Gazetesi'nden Aytan Güvenkaya'nın yazısından bazı haberler buldum. İTÜ Mimarlık Bölümü Profesörü Kaya Özgen hazırlamış o raporu. on dokuz Ocak iki bin dört tarihli rapor. Çadırın üç yıllık bir ömrü olduğu belirtilmiş. üç yıllık kullanım süresi dolduğu için yenileme olmazsa çökme tehlikesi var ifadelerine yer verilmiş. Buna karşın Yeni Şafak'taki yazıda Mydonose Showland yani İstanbul Gösteri Merkezi tarafı karşı argüman olarak şunu eklemişler. Dünya standartlarında yüz yıl dayanabilecek kalitede çelik kullanıldı. dokuz senede nasıl yıkılacak bu çadır? Gerçekten haklı olduklarına inanıyorlarsa bu iddiayı teknik olarak kanıtlamak zorundalar. Bir ekleme daha yapayım ben. Şimdi vereceğim bilgi de yine Referans Gazetesi'nde gördüğüm bir bilgi. İstanbul Gösteri Merkezi'nin o dönem Kasım ayında kötü hava koşulları nedeniyle tavanı uçuyor. Mustafa Özbey bunun kendi hataları olduğunu belirtmiş ve demiş ki yanımızdaki inşaattan dolayı üstü kirlenen çatının tavanını yıkattık. Bunu yapmamamız gerekiyormuş. Olay sonrası periyodik olarak yapılması gereken ana bakımı yeniden yapma fırsatı yakaladık. Çadırından vidasına kadar her şey yeniden yapılıyor. Malzemeler de yurt dışından geldi. on iki Aralık'ta da kapılarımızı yeniden açacağız demiş. Peki birçok bilgi verdim. Gördüğümüz gibi herkes birbirini suçluyor. İddialar, ithamlar, herkese mutabık olduğu tek konu belki de buranın ruhsatsız olması. Mustafa Özbey de buranın ruhsatsız olduğunu kabul ediyor. Peki o halde neden alıyor çadırı? Mantıksız değil mi bu? Burada da iddiası şu ki satın alma işlemini yaparken kendisi buranın taşınabilir olduğunu söylemişler ona. Ama aldıktan sonra baktık ki yerin on iki metre altına inilmiş, taşınması yerinden oynatılması mümkün değil diyor. Mustafa Bey şunu da söylemiş. Benim burayı alırken amacım iki bin onda Dünya Kültür Merkezi'nde olacak İstanbul'a yakışacak bir kongre ve gösteri merkezi yapmaktı. Sonradan gördüm ki içinde müthiş bir hortum var. Bu yüzden de arsa sahibine yani Dünya Ticaret Merkezi Genel Müdürlüğü'ne de tavır aldım. İki yıl önce de dava açtım. Evet, bu kadar sık el değiştirmeler olması ve o el değiştirmeler sırasındaki tutarların arasındaki kayda değer derecedeki yüksek farklar dikkat çekici. Benim bir denetim yetkim olsa, böyle bir kurum olsam böyle bir sürece muhakkak müdahil olur, bütün süreci denetlerdim. Bir usulsüzlük olsa da olmasa da gördüğünüz gibi karmaşık bir durum var ortada. Ama şimdi bu karmaşıklığa bir de talihsizlik ekleme zamanı. iki bin dokuz yılının Nisan ayında Mydonose Showland'de, o dönemki adıyla İstanbul Gösteri Merkezi'nde bir yangın çıkıyor.
Tabi yapısı itibariyle yangının hızlı yayılmasına da uygun bir ortama sahip bu çadır ne yazık ki. Bu nedenle çok büyük zarar görüyor. Fakat sadece mekan zarar görmüyor. Mustafa Erdoğan'ın Troya gösterisine ait malzemeler, kostümler de yangınla birlikte büyük hasar alıyor. Mustafa Erdoğan o yangından sonra şunları söylüyor. Bir tiyatronun yanmasından daha acı ne olabilir? Ben yaptığım her şeyi, buranın sahnesini hayal ederek yapardım. Birçok anımız var. Emeğimiz yandı. Buradaki kostümler bir daha üretilemez. Çok üzgünüm. İstanbul'da oynayacak başka bir yerimiz yok. O dönem Mustafa Özbey yangın çıktığı sırada kendisinin de içeride olduğunu, temizlik işçilerinin yangının üst katlarda başladığını söylediğini, bunun üzerine yangın tüpüyle müdahale ettiklerini belirtmiş. İtfaiye haber verdikleri fakat bir saat sonra geldiğini de eklemiş. Hatta sabotaj şüphesi olduğunu da belirtmiş ve şu sözleri eklemiş. beş yıldır burayı işletiyorum. Her seferinde belediye burayı yıkmak istedi. Belediye ile mahkemeliktik. Çıkmamızı istiyordu ama davaları biz kazandık. Üzgünüm, şoktayım. Sonra neler oldu derseniz onuncu yılında iki bin dokuzda Mydonose Showland yıkılıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu çadırın yürürlükteki bir bölü bin ölçekli uygulama imar planına göre yol, otopark, yeşil alan, ticaret merkezi alanında kalan ruhsatsız ve kaçak bir yapı olduğunu belirten açıklamasını yeniliyor ve burayı yıkıyor. Neden açıklamasını yeniliyor diyorum? Çünkü aslına bakarsanız on dokuz Aralık iki bin altı tarihli İstanbul Büyükşehir Belediyesi Encümeni'nin yıkım kararı vardı zaten. Abdullah Gül'ün kızının düğününden dahi önce. Fakat İstanbul dördüncü İdare Mahkemesi'nin iki Mayıs iki bin sekiz tarihli kararıyla yürütmeyi durdurma süreci devreye girmişti. Onu da zaten konuşmuştuk. Sonraki süreçte ruhsat almadığı, sahiplerince yıkılıp aykırılığı gidermediği gerekçeleriyle üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun otuz ikinci maddesine göre yıkım kararı alınıyor ve yıkılıyor. İşte Mydonose Showland'in hikayesi. Büyük etkinliklerin, organizasyonların, kültürel faaliyetlerin düzenlenebileceği bu gibi alanlar çok değerli. Aslında İstanbul'un gerçek anlamda bir kültür başkenti olmasına katkı sağlayacak bileşenlerden sadece birisi mekanlar. Fakat gerçekten önemli bileşenler arasında. O nedenle Mydonose Showland gibi bir mekanın hayatımızdan çıkmış olması üzücü. Hele ki böylesine çıkışı daha çok üzücü. Bir de olayın şöyle bir boyutu var. Mesela herhangi bir sinema salonu, bir tiyatro salonu, bir gösteri merkezi kapansa yerini doldurmak kolay olabilir. Hem de çok daha iyisiyle. Ama buradaki yapı özgün bir yapıydı. Dikkat çekiciydi. Çadır olması dahi insanların burada bir etkinlik izlemesi için gerekçe olabilirdi. Ayrıca Anadolu Ateşi gibi etkili bir gösterinin bile oynanabileceği tek yer olduğunu o dönem Mustafa Erdoğan'ın dile getirdiğini gördük. Yani sıradan bir mekanı değil, çok çeşitli gösterilere elverişli bir mekanı kaybetti İstanbul. Tabii o zamandan sonra İstanbul'da yeni gösteri merkezleri açıldı. Lakin keşke Mydonose Showland de aramızda olsaydı. Mydonose Showland'in hikayesi burada bitti.